Doğum oldu, bitti, hayırlısıyla çok şükür aldık bebişimizi, evimize gittik. Yeni bir sorunsalımız var. Sütümüz yetiyor mu? Bebek emiyor mu? Memelerde yara var mı? Mastit olduk mu? Angorjmanımız var mı? Her kafadan yeni bir ses. İşte kayınvalide senin sütün yetmiyor der. Bir başkası senin sütün bu çocuğa yaramıyor der. Bir başkası memende az sütün var der. Bir başkası şunu der, bir başkası bunu der. Bir sürü her kafadan bir ses çıkar. Henüz herhangi bir tecrübesi olmayan, ilk doğumunu yapmış bir anne için de emzirme meşakkatli bir süreçtir. Olmazsa olmazımız meme başı ağrılarımız her zaman için vardır. Ve bazı bilinçsiz davranışlar, yanlış yönlendirmeler problem olmayan yerde problem çıkmasına yol açabilir. İşte emzirme danışmanlığı burada devreye girer. Emzirme ile ilgili herhangi bir problem yaşıyorsa bir yeni anne mutlaka işin uzmanından, bir bilenden, konu komşudan değil, destek almalıdır. Bu desteği yaparken emzirme danışmanlarıyla da gidilmesi tercihimizdir. Bizim Elif hemşiremiz aynı zamanda emzirme danışmanımız. Herhangi bir emzirme problemi yaşandığında bu problem nasıl aşılacak? Gerçekten bir problem var mı? Doğru emzirme teknikleri nelerdir? Memeyi hangi sıklıkla emzirmek lazım? Meme başı yarası olmaması için neler yapmak lazım? Problem geliştiğinde nasıl davranışlar göstermek gerekiyor? Bunların hepsi bir emzirme danışmanı tarafından çözülebilecek konular. Söz sende Elif.
Aslında emzirme söz konusu olduğunda annelerin ilk başta yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi bebeklerini doyuramadıklarını düşünmelerinden kaynaklanıyor. Aslında her anne bebeğine yetecek miktarda süt üretimini göğüslerinde sağlayabiliyor. Ancak bazen doktorun da dediği gibi işte anneler, kayınvalideler acaba bebeğe sütün yetmiyor mu, bebek o yüzden mi huzursuz, o yüzden mi çok ağlıyor dedikleri zaman anneler de bu sefer kendilerini daha yetersiz hissetmeye ve bazı takviyelere ihtiyaç duymaya başlıyorlar. Biz özellikle ilk süreçte bebeğin özellikle ilk 40 günlük sürecini de kapsayacak şekilde 6 ayına kadar, 6 ayından sonra 2 yaşına kadar anne sütüyle beslenmesini öneriyoruz. Ve bu beslenme sırasında hem annenin yıpranmaması hem de bebeğin emdiği sütten verim alabilmesi açısından annelere bu konuda eğitimler düzenliyoruz. Bu eğitimlerin asıl temelinde aslında annenin bebeğiyle doğru bir bağ kurması, bu bağ sonucunda da hem bebeğinin beslenmesini sağlaması hem de bebeğiyle arasındaki iletişimi kuvvetlendirmesini özellikle istediğimiz bir durum aslında. Emzirme sadece bebeğin beslenmesi olarak görülmenin yanı sıra bizim gözümüzde bebekle annenin en iyi iletişim kurduğu anları içerdiği için de Annelerin bebeklerini sık sık, bebek her istediğinde, her ağladığında emzirmelerini öneriyoruz. Onun yanında doğru emzirme pozisyonunda, doğru bir şekilde, rahat bir ortamda, kaygılardan uzak olacak şekilde emzirmeyi gerçekleştiren annelerinin hem sütünün verimliliği açısından, hem bebeğinin sağlığı açısından, hem de kendi ruh sağlığı açısından çok daha iyi emzirmeler gerçekleştirdiğini biliyoruz. Tabii ki bazen ufak tefek bebekler de problem yaratabiliyorlar.
Bazen yol kazaları oluyor.
Evet.
Yol kazaları araya giren anne veya bebek hastalıklarında daha sık karşımıza çıkıyor. Yol kazaları bebeğin doğru emzirilmemesi veya işte sütün fazla olması veya memenin iyi boşaltılmaması durumunda karşımıza çıkan mastit tabloları olabiliyor ki araya ilaçlar da girmemiz gerekebiliyor. Ama burada en önemli şeylerden birisi önleyici hekimlik, önleyici danışmanlık. Mastit mutlaka aslında ipuçları veriyor bize. Dolayısıyla önlenebilen bir durum. Memenin gereksiz yere dolduğu durumlarda doğru boşaltma tekniklerini anlatmak, evde yapılabilecek basit uygulamalar konusunda anneyi bilinçlendirmek oldukça önemli. İster problem yaşasın problem anında, ister problem yaşamadan emzirme konusunda her zaman annelerimize destek olmalıyız ve desteğiz de. Söz sende, başka söylemek istediğin var mı?
Tabii ki. Yani şöyle, aslında biz özellikle kendi hastalarımız için konuşmamız gerekirse ilk günden süreci kendileri idare edebilecek duruma gelene kadarki süreçlerde elimizden geldiğince hem doktor hanım hem ben olacak şekilde destek olmaya özen gösteriyoruz. Ama bunun dışında aslında annelerin kendilerini kendi güvenleri yerine geldikleri zaman, kendi kendilerini idare edebildikleri zaman çok daha faydalı hale geldiğini görüyoruz. Onun dışında mastit tablosu gelişmeden önüne geçebildiğimiz zamanlarda aslında biz de çok mutlu oluyoruz. Çünkü anneler o ağrıları, o acıları çekmemiş oluyorlar. Bebek annesinden ayrı kalmamış oluyor. Biz de süreci annenin istediği, bebeğin anneden kopmadığı bir bağlanmayla götürmüş oluyoruz. Bu da bizim istediğimiz en önemli şeylerden biri aslında.
Unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi de her anne bebeğini emzirebilecek yeterlilikte aslında. Evet, süt bazen azdır. Bazen geç gelir. Ama sütün az olması veya geç gelmesi bunun bu şekilde kalacağı anlamına gelmez. Memeden çıkan süt miktarı beynin verdiği emirle birlikte sütün artışına yol açar. Yani sütüm az değil. Emzirmeyen bir annenin sütünü arttırma şansı yoktur. Bazen bazı kadınlar için bu çok daha kolay bir süreçle giderken bazı kadınlar için uğraşı ve emek gerektirir. Ama emek verdiğimiz her şey daha kıymetli değil mi zaten? Anne sütü emek vermeye değer bir şey.